Başardın. Ne buldun peki? Drake. Ne oldu? Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım. Emin misin? Doğru yere baktın değil Belki mi? Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır. Bilemiyorum. Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi? Olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü. Tamam harika harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de seninle konuşayım. Evil konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki. Tamam. Ben gidip dosyalara bakayım. Tamam. Arkanı dön. Evet, tamam. Pekala. Onunla konuşmayı bitirdiğinde... Gel beni bul. Tamamdır, tamam. Ah. Gringo, eğer seni bir daha dövüşürken yakalarsam, bir hafta yüzdeden çıkamazsın! Oyunculuğun fena değilmiş Vargas. Ben. Neredeyse benim kadar iyisin. Te puedo decir, suelto de principiante, verdad? Hijo de puta. Lo siento chicos tengo que hermano. Claro, te vas cuando estás ganando. Para ti. Güzel benzetmişler seni, iyi misin? He, ofiste normal bir gün işte. Hadi. Ne hey, dur dur dur. Beni işin dışında tutmayacaksın değil mi? Sen haklıydın. <laughs> Hayır, biz haklıydık. Şimdi sadece Reif'i ah, bulmamız. Reif. Lütfen başlama, lütfen. Ha, hadi ama dediğin gibi bunu biz yaptık. Sen ve ben. Şimdi de bu züppe başarıya konmaya çalışıyor. Burası için ne kadar uğraştık? Hı? <laughs> Bazı ipuçları yakaladık. Hayır yakalamadık. Bir tane bile ipucu yok. Şunu kabul et. Reif yoksa Vargas da yok. İçeri girmiyor mu? Ha Vargas demişken bir sorunumuz var. Ne gibi bir sorun? Eski hapishaneye soktu mu seni? Evet evet girdim. Hı. Ama mektup okuduktan sonra. Hmm. Hmm. Olayın ne kadarını biliyor? İşten pay isteyecek kadar. Ah siktir. Reif bunu başkaları da duyacak tamam, Vargas olursa... konusunu halledeceğim merak etme. Şu an bence daha önemli konulara odaklanalım. Pekala. Kendimize daha sakin bir yer bulalım. Hadi. Tamam. Pekala etraf temiz. Tamam. Evet göster bakalım. Vay anasını. Hey. Alabilir miyim? <laughs> Dikkatli olalım tamam mı? <laughs> Altın ve gümüş işlemeli ahşaptan yapılmış. Güzel bir işçilik. <laughs> İçi boş bunun. <laughs> Everin adamlarından biri neden ucuz bir haçı saklama zahmetine girmiş ki? Ee, ama bu bir haç değil. Teknik olarak haçlarda İsa temsil edilir değil mi? Ama bu İsa değil. Ha? Evet haklısın. İğneli taç takmamış ve haça bağlanmış. İyi de İsa değilse ne peki? Attaki yazı yok Digna factis recipimus. Yaptıklarımızın ödüllerini... Yaptıklarımızın ödüllerini er ya da geç alırız. Evet. Bak sen. Katolik yetimhanede büyümenin faydaları işte. <laughs> bu Aziz Dismas. Evet. Tövbekar hırsız. Ama bağlantı ne? Beyler pazar okuluna gitmediğimi farz edebilir miyiz acaba? <laughs> tamam çarmıha gerilme esnasında İsa iki hırsızın ortasına konmuştu tamam mı? Bir tanesi İsa ile dalga geçti diğeri ise yani bu adam bir tövbekardı ve cezasını büyük bir ağırbaşlılıkla kabul etti. Ve İsa da onu cennete götürdü. Tövbekar hırsız. Evet. <laughs> ne oldu? Bir şey buldu bir katedral var. Adı da Aziz Dismas. İskoçya'da. Bir dakika, Evre en son İskoçya'da görülmüş. Bu bir rastlantı olamaz değil mi? Doğru. <laughs> İkiniz hakkında şüphelerim vardı ama... Hadi gidip vargısı bulalım. Bu bok çukurundan çıkalım. <laughs> Dur tahmin edeyim. Dövüştüğün adam buydu değil mi? Aa, bu kadar çok arkadaşı olduğunu Le dije que no habíamos terminado. Mira, yo hey, no es que nada. ¿Me enterra? Para hablar. ¿Quién no sale? ¡Ey, baconidito! ¡Tú no te metas! ¡Ah! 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 どうするんですかね etmedi böyle. Çabucak halledip hemen gidelim buradan. Görmeli lazım. Çekilin! Tamam, eski Ya basta de hablar. Kuralları hatırlaması gereken başka biri var mı he? Sıraya girin! ¿Qué es esto? Bana ver. Kaçak mal mı sokuyorsun Baryaz. Sus e ulan! Kendini ne sanıyorsun sen? Herkes hücresine! Bu gringoyu ofisime getirin. Yürü. Siz çıkın. Çıkın dedim! Ne kadar çok geciktin. Neredeyse ölecektik oradan. Hala ölebilirsiniz. Vargas. Ciddi misin? Ah, hiçbir şey bulamadım. Başka bir kulede olmalı. <laughs> Bu ne? Ne diyebilirim ben koyu bir katoliyim. Üzerimde hep açlaşırım. <laughs> çok komik. Hey, Bak bu değersiz değil mi? Salağı mı benziyorum ben? Tamam yeni anlaşmamı istiyorsun olur ama haydut gibi davranmayı bırak. Silahı yerine koy. Hmm. Sağ ol. Sana şey verelim ha. Yüzde <laughs> on. Hayır yarısı. İşin çoğunu biz yapıyoruz. Yirmi. Ve biz olmadan asla bulamazdın. 25 diyelim. Eşit olsun. 25. Sizce daha değil mi millet? Kabul edilebilir. Tamam olur. 400 milyon güzelce dörde bölünüyor. Galiba anlaştık ha? Evet Reif anlaştık. Pekala. Bir abi. daha bana kazık atarsan. <laughs> Aa! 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 Aman tanrım. İşte bu kadar. Reif aklını mı kaçırdın sen? Öğrenmek ister misin? Abraş. Beyler şimdi ne yapıyoruz? Plana bağlı kalacağız. Bu planı daha iyi miydi? Beni izleyin. Hadi. Hadi. <laughs> Reif nereye gidiyoruz? Deniz Feneri. Ah. Vargas Tekin'in ah. Ben je er? Nee, been in it.

Evet. Görünüşe göre gitmemizi istemiyorlar. N'oluyor? <laughs> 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 Sam hayır. <laughs> hayır sakın bırakma. Dayan hadi. Oh. Sam. <laughs> Diğer kolunu ver bana. <laughs> hadi bu Sam. Hayır. Sam. <laughs> Gitmemiz gerek. Hayır. Hala orada. Hayır. O öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında. Hayır. Hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam. Nate. Kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl hayır. Şey, bilir. Sen. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir. Ah, ah, tanrım. Ah, tamam. Tamam tamam buradan gitmeliyim. Sen. Geldim geldim. Dur. Oğlum.